Herkese merhabalar. Ee, ismim Hasan Marangoz. Ee, bilenler biliyor, tanıyanlar tanıyor. İşimiz elektronik el freni. Tüm markalar, işte B M W X beş, X altı, Range Rover, Renault grubu, Ford, Peugeot, Citroen grubu. Ee, biz bunların elektronik el frenlerini tamir ediyoruz. Türkiye'nin e, neresinde olursanız olun, kargoyla gönderim yapıyorsunuz cihazlarınızı. E, halatlarla söktürüp gönderdiğinizde biz burada gerekli işlemleri yapıp adresinize gönderiyoruz. Gönderdiğimizde de e, hiçbir işlem yapmanıza gerek kalmaksızın halatlarını yerine takıp el freninizi çekiyorsunuz. Durum. Evet, az önce de bahsettiğimiz gibi e, cihazlarımız bu şekilde bize kargo ile geliyor. Kargo ile bu şekilde geldikten sonra biz cihazımızı bu şekilde açıyoruz.
Şimdi cihazımız
İçerisinde şu şekilde bir adet şanzımanlı motorumuz var. Efendime söyleyeyim, bir tane anakartımız, beynimiz var ve bir de manyetik hal sensörü dediğimiz cihazın durma noktasını ayarlayan bir tane de sensörümüz var. Şimdi burada neler oluyor? Neler yaşanıyor? Hemen kısaca anlatacağım size. Şimdi cihazımızı açtığımızda şu vidalı olan halatımız, yani totalde iki tane halatımız var. Bir tane de manuel bıraktırma halatımız var aracımızda. Şurada genelde şuradan kopuyor. Bunun koparma sebepleri de buradaki hal sensörü dediğimiz cihazın durma noktasını ayarlayan şu sensörümüz arıza yapıyor. Bu arıza yaptığı için cihazımız duramıyor. Ve duramadığı zaman sonuna kadar çekim yapıyor. Şöyle göstereceğim. O e, istenmeyen sesi şu şekilde duyuyoruz. Şu şekilde sonuna kadar çekim yapıyor ve kilitliyor. Kilitli kaldığı zaman da aracımız zaten bırakmıyor. Sonrasında, sonrasında ne oluyor? Motorumuzun içlerinde üç adet plastik dişlimiz mevcut. Evet, cihazımızı aldık şimdi, motorumuzu.
Şöyle açtığımız zaman şanzımanlı, e, plastik dişlili bir motorumuz var elimizde. Ne yapıyor? Bunları aşırı çekimden dolayı sıyırıyor. Normalde çalışma düzeni bu şekilde bunun. Bu şekilde çalışacak bu. Bu şekilde çalışacak. Eğer bunlardan bir tane sıyırdığı, kırıldığı zaman zaten cihazımız otomatikman arızaya düşüyor. Burada da zaten sınırsız bir şekilde dişlilerimiz, yedek parçalarımız mevcut. Sizin de eğer böyle bir arızanız söz konusu olursa bizimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Herkese iyi günler diliyorum. Arızasız, kazasız sürüşler diliyorum.